Ben Ali. Aa, Crossy Road'un artık üçüncü bölüm oluyor ya da dört mü öyle bir şey bilmiyorum ama aa, son bölümü bu. Son bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Aa, bu seri bitiyor. Bu seriden sonraki diğer serimizin ismi Brother in Arms üç olacak. Şu an var bende. Ee, sesimde birazcık e, ya yani az sesim çıkıyorsa kusura bakmayın diyorum. E, bu karakter aldım ben arkadaşlar. Amanın götümden kovalıyor beni. <laughs> Ah! Şaka gibi. Yani öyle kardeş. Ezer tabii yani. Hay am. Geç. Bekleme yapma. Oba. Bakmıyorum ama ya. <laughs> Brother in Arms üç gelecek. Ama Brother in Arms üçün de gelmesi uzun yani. Belki de ondan önce Asphalt çekeceğim. Çünkü ne kadar beğeni, yorumlamaya bağlı. Onu da söyleyeyim, Brother in Arms üçün geleceği. Gerçekten mükemmel bir seri olacağına inanıyorum ben. Çünkü gerçekten harika bir oyun Brother in Arms üç. Ee, ne bileyim işte Crossy Road aslında bağımlılık yapan, yedirten bir oyundur. Ee, ama üç çektik. Aslında ya da dört mü kaç oldu bilmiyorum ama üçüncü bölüm. Amına kodum. Belki de beş bölüm çekelim hadi. Tamam, son bölüm olmasın la bu. Ya da şaka şaka son bölüm. Çünkü Brother in Arms üçe çalıştım yani. Çalıştım der değil yani. Bilmiyorum, o iki bölüm bitirdim. O oyunda ben. Bölüme geldim daha doğrusu. Bitirdim de değil yani de. Çalıştım derdim. Dediğim yani derdim ne. Çalıştım dediğim Brother in Arms üçü yükledim falan, kaldırdı işte. Gangstar Vegas gitti artık biliyorsunuz, seri olarak kaldırdık onu. Artık yeni seri Brother in Arms üç. Ondan sonraki seriyi de söyleyeyim mi? Ne oluyor la, yağmur yağmış. <laughs> Ondan sonraki serinin ismi Asphalt sekiz Airborne olacak. Aa, şimdi böyle geçeceğiz. Tamam, sakin oynayalım. Sakin. Geç. Geç. Geç, çok güzel. otuz bir. Anlayanlar anlar arkadaş. O yağmur yağıyor. Kafam oluyor yoksa yok. Yoksa önceden oldu mu merak ediyorum açıkçası. Ben de hiç olmamıştı böyle bir şey. Demek ki oluyormuş oyunda. Bayağı hızlandıydık lan ama.
Şimdi düzelmedi. Demek ki olabiliyormuş böyle şeyler. Çok eğle ananı sikeyim. Popomdan alıyor. Sikti beni. Evet düzeldi. Ka kasmayla mı alakalı? Yok benim oyun kasmıyor ama. Ya da bilmiyorum, pop kovaladın. Ama ben kas. <gasps> Siktir. Heh. Arkadaşlar onu da diyeyim. O neydi la, bir şey geçti orada. Ama Allah! Bir şöyle bir hızlı gideyim dedim de yani. Açıyorlarmış ağzımıza. Çok güzel geçtim. Çok güzel. Çok güzel güzel geçtim. Çok güzel geçtim. Çok güzel. Zar zor. Pop işten vurdu beni. Aa, burada artık bitirelim mi arkadaşlar? Bitirmeyelim ya da şöyle olsun. Aa. Yanayım da bir an önce bitsin seri. <laughs> Vallahi bilerek yapmadım arkadaşlar. Aa, video video bitiriyorum. Kendinize bakın. Abone olmayı, yorum atın, beğenin.